Herkese merhabalar sevgili dostlar. 26 Haziran Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi size Ankara yarışlarının tahminlerini sunacağız. 9 koşulu bir program söz konusu Ankara'da. Bu arada İzmir yayında izleyebilirsiniz. 8 koşu var. 3 tane banko tekimiz var. Yani biraz program öyle denk geldi. Özellikle ayarlamadık böyle bir şey. Tabii 8 koşuda 3 tane tek çok iddialı ama yani gerçekten öyle olduğuna inandığımız için yaptık. Bunun da en büyük sebebi birinci ve ikinci koşunun tek denk gelmesi. Haliyle ikinci altılıya da bir tane daha tek gerekiyordu. O yüzden toplam 3 tane tekli bir plan çıkmış oldu arkadaşlar İzmir'de. Onu söyleyeyim. Kanala henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Teşekkür desteği videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında mevcut. Katıl üyeliği ise ana sayfada mevcuttur. Saat 2'de ilk yarış Ankara'da meydan 3 yaşlı Araplar 1300'de çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 11 adet safkan bulunuyor. Favorim Mehmet Akyavuz'a 1 numara Öztuğ olmuştur. Rakip olarak gördüğüm isimlerse şöyle sırasıyla 8 numara Teyar Akın Sözen'le birlikte ikinci at olarak değerlendiriyorum. Ali Akgöbek'te 10 numara Çeşmebaşı 3. at olarak değerlendirdiğim isimdir. 4 numara Hop dedik ve 9 numara Yelbozan bu koşuda geniş kupon için tercihlerinize alabileceğiniz iki tane belirlediğim safkan olmuş vaziyetteler. Burada toplamda 5 ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bunu belirtelim. İkinci koşu saat 2.30'da 16 handikap 4 yaşlı Araplar 1900'de çime çıkıyorlar. 8 adet safkan bulunmakta bu yarışta. Favori olarak gördüğümüz isim bu yarışta Mehmet Akyavuz'da yine 1 numara Sidar Bey olmuştur. Genel tabela durumu itibariyle en avantajlı ve istikrarlı isim olarak gördüm. Ayhan Kurşun'la bu atın hemen takipçisi konumunda gördüğümüz 4 numara Baba Deniz'le devam ediyorum ve İsmail Yıldırım'la bir ilave daha buraya 2 numara Luxor boyu da tavsiyelerimi aldım. Bir hafta evvel kazandığı yarışı itibariyle o da dikkat çekmekte. Geniş kupon isteyenler sadece 3 numara Cazgır Yaşar'ı Ahmet Çelik'le ilave ederseniz yeterli olacaktır. O da evet son yarış 5. kaldı ama bu mesafede iyi 2.07'si var. Buna binaen tercihleri eklenebilir. Sıralama belli. 1-4-2, geniş kupon içinse 3 şeklinde düşündük burayı. En fazla 4 at arkadaşlar. Üçüncü koşu saat 3'te satış 4. Satışlarda 1, 2, 3, 4 fark etmez. Miktarla ilgilidir. Atların handikap veya şart gelir düzeyiyle ilgili bir durum anlam ifade etmiyor bilginize. 3 çıkar İngilizler 1400'de çime çıkıyorlar. Saat 3'te koşulacak bu yarış. 7 adet safkan var. Favorim 8 gün evvel kazandığı yarışla ve bu mesafedeki etkinliğiyle birlikte Gökhan Kocakaya idaresindeki Can Ekürüsü safkanı 5 numara Vector olmuştur. Victory Gallop temsilcisi safkanın bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Keyma'da Grande en ciddi rakibi ama hiç belli olmaz burada ikinciliğin kime gideceği. 5 numara Vector Bankotek olarak bırakıyorum. İkincilik konusunda Keyma'da Grande avantajlı ama Isembuga gibi bu mesafeyi çok iyi koşabilen bir safkan da Ciddi manada fırsat bekleyecek tecrübeli jokey ile Müslüm Çelik'le birlikte. O yüzden burada sıralı ikiliyi önermiyorum arkadaşlar. Siz eğer bu riski alıyorsanız size kalmış. Ama esas oyunda 5 numara Vektör Bankotek olarak bıraktık diyebiliriz. Dördüncü koşu saat 3.30'da Meydan 3 yaşlı Araplar 1300'de çime çıkacaklar. İkinci altılı başlangıç ayağı burası, 11 adet safkan start almakta. Arkadaşlar, favori göstereceğim isim bu yarışta sizlere açıkçası genel durumu ve çim yarışı olarak bakıyoruz ve Müslüm Çelik'le Gökçe Ay 10 numara favorimdir. Bunu belirteyim sizlere hemen. Rakip olarak tabi değerlendirdiğim isimler şöyle: 9 numara Ribaro, 11 numara Princess Girl kesinlikle tercihlere eklenmeli. Geniş kuponlar içinse burada Hışman Çizik'le 4 numara Belalı Cibek ve Mehmet Akyavuz'la 1 numara Ömer'in oğlu ilavesiyle toplam 5 ata kadar çıkılabilir. Bu koşuda 3 at ya da 5 at yine planlanması gereken oyun olmuştur arkadaşlar. Tercihen böyle yapılmasında bir mahsur görmüyorum ama tabii siz 3 atta da bırakabilirsiniz bu yarışı. 5. koşu saat 4'te şart 3 dişi 4, burası 3 yaşlı Araplar 1300'de kuma çıkmaktalar. 7 adet safkan bulunuyor bu koşuda. Tabii bir dişi yarışı burası. Buradaki favori göstereceğim safkan 2 defa kumda yarış kazandığı için Ali Akgöbek'le Aşk ve Gamze 1 numaradır. Kaya Kürüsü safkanı 25 gün evvel en son start aldı. Tabii 25 gün evvel 6. oldu ama bu grupta en hazır gelen isim şu anda dinlenme olarak da baktığınızda. O yüzden tabii 35 gün aralı bir Şevval Nur var, o ayrı bir mesele. Ama Aşk ve Gamze hem tecrübe hem ara olarak şu an en iyi durumda gözüken isim. Bunun haricinde tabii ki çıkacağı kumda etkili olmasını beklediğim bilhassa burada arkadaşlar tercihlerimi alacağım. Işbah Çizgi dersteki Nevfidan 5 numarayı öneriyorum. Bir de tekrardan çıkacağı kumda son çimine nazaran çok çok iyi koşacak bir isim. 2 numara Hive Sultan yazılması gerektiğine inandığım bir isim. Fatiha Uçanoğlu temsilcisi son yarış çimde 9. olsa da kum pistte gayet iyiydi. Tekrar çıkacağı kumda da etkili olur. 1, 5 ve 2 arkadaşlar 3 atlı oyun ben yeterli görüyorum. Sizin başka bir tercihiniz varsa tamamen kendi kanaatinize göre ilave yapabilirsiniz. 6. koşu Ali Orhan Birol koşusu, kupalı yarış. Kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizler 2100 metrede uzunda bir kuma çıkacaklar. Ben bu grupta açıkçası 7 at var ve bir ismi tek geçeceğim. O da zaten tahmin ediyorsunuzdur. The Protector. Kurtele Kürüsü Safkan'ın dış start denilmiş kulvarı kapmış. Mustafa Çiçek biniyor. Bu sene 3 yarış koştu. Tam dikiş tutturamadı belki ama bu seneki koştuğu yarışlardan birisi kum ve onu da kazanmıştı. 46 günlük arasıyla buraya Ekürü'nün bu atı tam hazır getirdiğini, bu yarışı hedef olarak seçtiğini düşünüyorum. Bu sebeple de grupta müsaitken The Protector'ı tek bırakmakta bir mahsur görmüyorum. Bir numara 6. koşuda banko tek diyoruz. İlk altılıda bir tane tekimiz zaten vardı. Evet, belki özellikle tek geçmeye gerek yok ama burada tek geçince ilk altılınız 2 tek oluyor. İkinci altılı içinse bir tane tek çıkmış oluyor burada gördüğünüz gibi.
Tabii Early Burning formda geliyor. İyi bir rakip olacaktır. Doğan Türk Bey'i yine grupta mevcut. Yani böyle bir yarış olacak. Bütün atların iyi olduğunu söyleyebiliriz form olarak. Bu koşuda The Protector genel kalitesi itibariyle ve uzunda iyi bir stratejiyle kazanacaktır diye düşündüğüm için tek verdim. 7. koşu saat 5'te şart 5 dişi koşu. Burası 2 yaşlı İngilizler 1200'de çime çıkacaklar. 6 adet safkan start alıyor. Favorimiz yine burada Kurtele Kürüsü safkanı Hold Fast oldu. Akın Sözen biniyor. 2 yarış koştu safkan, ikisini de kazandı. Çim pistte gayet etkili geliyor. Bu 58 handikap puanı da tabii ki boşu boşuna almadı. Yaptığı dereceler, koştuğu düzeyler vesaire göz önünde bulundurularak bu puan veriliyor. 20 gün evvel en son kazanma başarısı sergilemişti safkan. Rakip olarak tabii Dehame 1 numaranın Işman Çizik'le birlikte etkili olması bekliyorum. Bir de tabii burada 1.12.40 derece gören Kurt Ekürüsü Safkan Gökhan Kocakaya ile Loco Sugar 6 numara var. Onu aratmayan bir dereceye sahip olan Ayhan Kurşun'un bineceği Frosted Fury 4 numarayı da yazarak garantiye gidebilirsiniz. 4 ata kadar çıkılabilir. Evet, 6 at start alıyor ama bu atlar gerçekten sürprize açık atlar ve start alan atların hepsinde de son derece tecrübeli baş jokeyler bulunuyor. Bu sebeple bu yarışta sürprizlere açık olmakta fayda var. 2 favori, 1, 6 ve 4 buradaki tercih edeceğim isimler olmuşlardır. 8. koşu saat 5.30'da Meydan 3 yaşlı Araplar 1300'de çime çıkmaktalar. 11 adet safkan start alıyor. Işman Çizik'te 2 numara Arslanoğlu ilk tercihim olacak. Hemen peşinde Müslüm Çelik'te 3 numara Bay Türkoğlu'nu da öneriyorum. Ardından burada 19 gün evvel ikincilik elde eden bir isim Yağız Turbo 7 numarayı önereceğim. Burada Ahmet Çelik'le birlikte izleyeceğimiz safkan yine etkili olabileceği kanaatindeyim. 2, 3 ve 7 kesinlikle tercihlerde olmalı. Geniş kupon için burada özel bir önerim yok arkadaşlar. Ancak sadece şunu söyleyebilirim. 2 tane üçüncülük elde etmiş olduğu için geçmişte Eray Çizik'te Salamcı Hayrettin'e belki bir şanslanabilir. 5 numaraya burada bir fırsat verebilirsiniz geniş kuponda. 9. ve sonuncu koşu saat 6'da 16 handikap 4 tükar Araplar 1400'de kuma çıkacaklar. Burada 13 adet safkan bulunmakta. Favori gördüğümüz isim 1 numara İsmail Yıldırım'la Özgür Ruh olmuştur. Üst üste bir sürü tabelayla geliyor. En son 4. oldu. 2 tane galibiyeti var son 6 yarışında. Eray Çizik'le 6 numara Zulema. 6 numara Zulema 28 gün evvel kazandığı yarış itibariyle yazılmalı. Ali Akgöbek'le Tumbul Nazlı 2 numara yine kesinlikle tercihlere eklenmeli. Düşük kilodaki safkanlardan Mücahit Bayır idaresinde Kulager 12 numaraya bir fırsat verebiliriz. Bir de geçmişte 1.36'sı olan iki tane at görmektesiniz. Salih Çelik'le 7 numara Efeir bu sene formsuz olsa da yazılabilir. Ve Müslüm Çelik'le Fundo 13 numara yine pek formda değil ama bu 1.36'ları görebilirlerse bu atlarda fark yaratabilirler. Oyuna eklenme ihtimalleri söz konusu. Ha, bu nokta artık biraz size kalmış. Bu şansı denemek ister misiniz, denemek istemez misiniz? Ona göre kararınızı verirsiniz arkadaşlar. Son noktada bu kadar fazla at yazmak istemeyebilirsiniz. O da gayet doğaldır. Verdiğimiz sıralamaya göre bırakabilirsiniz. Eğer kaçırdıysanız tekrardan geriye sarıp herhangi bir yerde biliyorsunuz ki dinleyebiliyorsunuz.
Bu şekilde videoyu bitireceğim. Tekleri hatırlatayım. 6. koşuda biliyorsunuz ki 1 numarada Protector Bankotek olarak görmüştük. Bilhassa kum pist performansı itibariyle atın geçilme durumu çok zor gözüküyor. Bir de tabii ilk altılıda bir tane daha tek vardı. 3. koşuda 5 numara Vector. Yani toplam 2 tane banko tekli bir planlama yaptık sizlere burada Ankara'da. İzmir'de ise 8 koşuda tabii pek alışılagelmiş bir durum değil ama 3 tane tek bulunuyor. Dediğim gibi birinci ve ikinci koşuyu tek geçmek durumundayız. Çünkü yarışlar gerçekten tek olduğu bas bas bağırıyor bizce. Bir de tabii ikinci altılı içinde bir tane tek çıkınca toplam 3 tekli oyun olmuş oldu. Kanala henüz abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olabilirsiniz veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Dediğim gibi 3 tekli o İzmir yarış programında seyredebilirsiniz diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.